Samsun'un İlkadım ilçesi Kılıçdede Mahallesi Viyadük bitiminde saat sıfır beş otuz sıralarında meydana gelen olayda tramvayın çarptığı yirmi üç yaşındaki genç Tuncay Boğa olay yerinde hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Vatman G D idaresindeki Samsun Büyükşehir Belediyesi Samulaş'a ait tramvay Tekkeköy istikametine seyir ederken tramvay hattında yatar vaziyette olan bir kişiyi fark ederek acil durum freni yaptı. Tramvayın duramayarak çarptığı Tuncay Boğa olay yerinde feci şekilde hayatını kaybetti. Hırsızlık suçundan beş suç kaydının bulunduğu öğrenilen Tuncay Boğa'ya tramvayın çarptığı yerde aydınlatma kablosunun kesik olduğu, yanında bıçak, balta ile alkol kutusunun bulunduğu tespit edildi. Boğa'nın cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Polis yaptığı araştırma sonucu Vatman'ın on beş metre kala Tuncay Boğa'yı yerde yatar halde fark ettiğini, acil imdat frenini uygulamasına rağmen tramvayın viyadük inişinde olduğu için kayarak gence çarptığını tespit etti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.